Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler. Bugün bu tatlı kare motifin yapımıyla karşınızdayım. <clears throat> Büyüklüğü biraz oldukça büyük aslında. Bakıyorum hemen 12,5 santim. Hatta üstüne bir sıra daha gidilse daha da büyük olabilir. Şöyle düşünün. Şöyle. Evet. Üstüne bir sıra daha gittiğimizde 15 santimlik olabilir ve bundan çok güzel battaniyeler, hırkalar yapılabilir arkadaşlar. Çanta da yapılabilir. Astarlı olmak şartıyla. Şimdi bunun yapımına geçeceğim. Orta kısmında kullandığım ip koyu kahverengi kullandım. Şimdi bir ton açığını mı kullansam diye düşünüyorum. Şöyle şu rengi mi kullansam nasıl olur? Bunu deneyelim bu sefer. Arkadaşlar kahverengi, sarı ve yeşile ihtiyacımız var. Şimdi kahverengiyle başlayacağız. Büyüklüğünü, ölçüsünü size verdim. 2,5 numara tığ kullanıyorum. Hemen yapım aşamalarına geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle gayet kenara alalım. Gözümüzün önünde dursun. Yani bu bizi motive etsin. Şimdi biz bunu ördüğümüzde elimizde böyle bir güzellik olacak diye motivasyon açısından ekranda durması hoşuma gidiyor benim. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. Şimdi arkadaşlar hemen yuvarlağımı oluşturuyorum ve 5 tane zincir çekiyorum. İlk zincirimin içerisine kaydırma yapıyorum ve 3 zincir çekiyorum. Şimdi burada modeli gördüğüm yerde arkadaşlar buraya ikili bademler yapmışlardı. Ama bunun bir faydası, çok bir faydası yok bence. Sadece şey olmuş. Burayı kalın durdurmuş. Gereksiz bir şey olmuş bence. O yüzden bu motifte bunu yapmayacağım. Sadece ölçüyü söyleyeyim size. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Yanlış saymadım değil mi? 2, 4, 6, 8 tane. Evet, 8 tane badem, ikili badem yapılmıştı. Biz onun yerine sadece 8 tane boşluk olacak kutu çekeceğiz arkadaşlar. 3 zincir çekmiştim. Bir tane daha çekiyorum. 4 tane. Buraya bir tane tekli trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum arada. Yine bir tane tekli trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine tekli trabzan yapıyorum. Bu şekilde buraya 8 tane kutumuz olacak şekilde bunu tamamlayacağız arkadaşlar. Şu ipimi de gezdiriyorum. Kirli. Görüntü kirliliği olmasın. Devam ediyorum. Bir tane daha.
Sayıyorum şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir zincir çekiyorum. Bunun herhangi bir yerinden ipimi sıkılıyorum ve 3 zincir çekiyorum. Şimdi bu kısmı yapacağız arkadaşlar. Kaç tane? 3 tane. Her bir o bir zincir çektiğimiz yere 3 tane tekli trabzan yapacağız. Şimdi birincisini 3 zincirle yaptım. İkinci tekli trabzanımı yapıyorum. Bu ipin kötü tarafı çok hızlı içine bölünebiliyor ip. Şimdi arada bir zincir çekiyorum. Tekrar bir sonraki kutucuğun içerisine geçiyorum. Oraya da 3 tane. Tekrar bir zincir çekiyorum. Bir sonraki kutucuğun içerisine 3 tane. Yani arkadaşlar şurada başlangıç kısmında 8 tane kutucuk olacak şekilde trabzanlarımızı yaparken arada bir zincir çektik. Şimdi üst sıraya geçtik. İkinci sırada o bir zincir çektiğimiz yere 3 trabzan yapıyoruz içerisine ama arada yine bir zincir çekiyoruz. Buna dikkat edelim. Bir zincir çektim. 3'e tamamlıyorum hemen trabzanlarımı. Arada bir zincirimi yine çekiyorum. Hemen ilerliyoruz. Evet, sonuncusuna geldim. Hemen kaydırma yapıp 3. sıramıza çıkacağız. Bir zincirimi çekiyorum. 3 zincir çektiğim kısmın tepesine geldim. Kaydırma yaptım. 3 zincir çektim, yukarı çıktım. Şimdi bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çekeceğiz şimdi. 5 tane tekli trabzan yapacağız. Bunu nasıl yapacağız? Artırma yapacağız. Hemen gösteriyorum. Normalde artırmalar hep sondan ve baştan yapılır ya, ama biz bu aradaki zincir çektiğimiz boşluk kalsın istiyoruz. Dolayısıyla aynı yere bir daha batıyorum arkadaşlar. 2 oldu. Yanındakine geçiyorum. Ona da bir daha batıyorum. 3 oldu. Bir daha aynı yere batıyorum. 4 oldu. Bir daha aynı yere batıyorum. 5 oldu. Bu normalde diğerlerinde böyle olmayacak. Burada neden böyle oldu? Çünkü buradan direkt üste çıkış yaparken biz şurada bir kaydırma yaptık ya, oraya aynı yere batamadık. Ama diğerlerinde 3 tane, şuradakine 2 buna 2 buna battığımızda zaten 5 olacak. Şimdi göreceksiniz ne demek istediğimi. Arada 2 zincir çektim. Hemen şuradaki ilk trabzanım, 3 tane trabzan vardı ya, o ilkinin içerisine bir tane yaptım. Yanındakine 2 tane yapıyorum. 3 oldu. Onun yanındakine de 2 tane yapıyorum. 5 olacak.
Yani bir zincir çektiğim kısma yapmıyorum. Şurada bir boşluk, bir yol oluşsun istiyorum. Bir boşluk gözüksün istiyorum arkadaşlar. O yüzden iki zincir çekiyorum. Yine bir sonrakine geçiyorum. İlkine bir tane, sonrakilere ikişer tane yaparak sayıyı 5'e tamamlıyorum. Sayımız 5 olacak arkadaşlar. Bakın böyle. Parçalanmış gibi çizmişiz gibi. Diğerinde artırmamızı dediğim gibi hep baştan ve sondan yapıyorduk normalde. Burada ortada yapıyoruz ve dışa taşmıyoruz. Şu şekilde. Yine iki zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde ilerliyorum. Orta kısmı, kahverengi kısmı bu şekilde hallediyoruz. Bu biraz daha açık. Belki bir ton daha farklı bir görüntüsü oldu. Farklı renklerle mutlaka deneyin. Mesela ben bunu bir de şeyle papatya görüntüsü olur mu düşüncesiyle bir de böyle güzel bir beyazla yapmayı düşünüyorum. Keşke şimdi yapsaymışım aslında. Neyse. Aynı rengi size göstermiş oluyorum. Yani aynı renklerle hemen hemen nasıl olur. Şöyle. Şu araya aradaki bölünmüşlüğümüz duruyor. İki zincir çekip yine bir sonrakine geçiyorum. Çok keyifli örülen bir model. Yani sizi sıkıp böyle olmuyor dedirtilecek bir model değil. Evet, sona geldim arkadaşlar. İki zincir çekiyorum. Kahverengi işimiz bitecek şimdi. Kaydırma yapıyorum. Bir zincir daha çekip ipimi kesiyorum. Sonra da bu ipimizi hemen aralarda gizleyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben hemen temizlemeden yanayım. Çünkü biriktirildiği zaman daha fazla vakit alıyor ve daha çok can sıkıyor. Bir de sürekli ip kesmek, bilmiyorum, ben sevmiyorum. Belki ondandır. Böyle tek tek yapınca daha sanki iyi geliyor bana. Şimdi sarıya geçiyoruz arkadaşlar. Sarı ipimizi alıyoruz. Daha canlı sarı da yapabilirsiniz. Böyle turuncuya varan sarı, o da güzel gösteriyor. Şimdilik ben bunu tercih ettim.
Şurayı yapacağız. Bakın 5 taneydi. Üzerlerine yine 5 tane sarı yapıp arada bu sefer zincir sayısını artırıyoruz. Çok kolay, inanın çok keyifli ve kolay bir model. Şimdi hemen herhangi bir yerden ipimi başlangıcını hemen şu 5 tanenin ilkinden başlıyorum. 1, 2, 3 sabitledim. Bu birinci trabzanım oldu. Şimdi 2, 3, 4 ve 5. 5 trabzan yaptım. Şu ipimin artan kısmını kesip temizleyeyim. Şimdi arada 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Çünkü alttakinde 2 çekmiştim. Onun öncekinde de 1 çekilmişti. 1, 2, 3 gibi gittiğini düşünün. Şimdi her bir trabzan üzerine artırma yapmıyoruz. Birer tane. Her bir trabzana tekli trabzan yaparak ilerleyeceğiz. Arada 3 zincir. Yine bu şekilde arkadaşlar, bu sırayı bu şekilde bitireceğiz. Gördüğünüz gibi. Bitirelim, gelelim. Evet, 4 zincirimizi çekiyoruz. Arkadaşlar 3 zincirimizi çekiyoruz arkadaşlar. Şuradaki 3 zincirin tepesine kaydırma yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Burada 5 tane vardı ya arkadaşlar sarının ilk sırasında. Şimdi onu 4'e indirmiş olacağız. Bu birincisi. Yanındakine 2'yi yapıyorum. Yanındakine 3'ü yapıyorum. Yanındakine 4'ü yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bir öncekinde 3 çekmiştim. Şimdi şuradaki 3 zincir çektiğim kısmın içerisine sık iğne yapıyorum. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Şimdi şu ilkine değil de şurada 5 tane var ya, şu ilkine değil de ikincisine batacağım arkadaşlar. Tekli trabzan yapacağım. 2, 3 ve 4. 4'e inmiş oldu. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tekrar buradaki sarı boşluğumuza batıyoruz. Sarıdan tekrar 4 zincir çekiyoruz. İlkine değil ikincisine batıyoruz. Ve sarının tekli trabzanlarını 4'e indiriyoruz. Bu şekilde. Yani şurayı yapıyoruz arkadaşlar. Şu sırayı yapıyoruz. Zaten sonuncusunda da 3'e indireceğiz ve bitecek yani. Ayçiçeğinin yaprakları oluşmuş olacak. Şimdi bu şekilde Tekrar 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Yine bu boşluğa sık iğne yapıyorum. Yine 4 zincir çekiyorum. İkinci trabzanın tepesine batıyorum. Bu şekilde burayı tamamlayacağız. Evet. Gayet cici duruyor. Çekirdekli görünce insanın canı çekirdek çekebiliyor. Ayçiçeği görmek hem göze hitap ediyor hem mideye. Evet, şimdi bitiriyoruz. Bir üst sıraya geçeceğiz. Evet, 4 zincirimi çektim. Şimdi buradaki 3 zincirimizin tepe noktasına yine kaydırma yaptım. 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum. Bakın şurayı yapacağız. Şimdi bu 3 zincirimi çektim. Hemen yanındakine tekli trabzan yaptım. İkisini çıkardım, bekletiyorum. Tekrar ikisini çıkardım, bekletiyorum. 3 tane var tığımda. Üçünü bir çıkardım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Şuraya hemen battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bir sonrakine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Tığ üstü aldım. İlk trabzana değil ikincisine batıyorum. Tığımda tutuyorum. Tekrar tığ üstü aldım. İkisini çıkardım, bekletiyorum. Tekrar tığ üstü aldım. İkisini çıkardım, bekletiyorum. Hepsini birden çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim ve buraya battım. Şimdi şunu yaptık arkadaşlar. Göstereyim hemen. Bakın şurayı yaptık. Bekleterek, yani burada tek tek yapıyorduk trabzanları. Burada trabzanların tekli trabzan iki kere de çıkıyor ya. Birincileri çıkarıp ikincileri bekleterek yapıyoruz. Ve aralarda da şu şekilde batarak ilerliyoruz.
Tekrar göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Şunun orta kısmına herhangi bir yerine batıyorum. 5 zincir çekiyorum. Tığ üstü alıp ilkine değil ikincisine batıyorum. Bekletiyorum. Tekrar alıyorum. Tekrar bekletiyorum. 4 tane var. 4'ünü birden çıkardım. Umarım anlaşılır oluyordur. 5 zincir çekiyorum. Tığ üstü aldım. İlkine değil ikincisine. İkisini çıkardım, bekletiyorum. Tığ üstü aldım. İkisini çıkardım, bekletiyorum. Tığ üstü aldım, ikisini çıkardım, bekletiyorum. Hepsini birden çıkardım. 5 zincir çektim. Evet, bu şekilde ayçiçeklerimizin tepelerini, yapraklarının tepelerini oluşturmuş oluyoruz arkadaşlar. Yeşille de zaten bitişi yapmış olacağız. Evet, son iki tane kaldı. Yeşile geçmemize. Evet, sonuncusunu yapalım ve sarı ipimizi keselim. Evet, 5 zincirimi çektim. Şuradaki sarının üçünü birleştirdiğimiz kısım var ya, oraya geliyorum. Kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekip kesiyorum arkadaşlar. Sarı ile işimiz bitti. Şunu hemen içeriye doğru alayım. Şöyle arkada biraz gizleyelim.
Evet. Çok tatlı görünüyor. Şimdi yeşilimizi alalım. Bayağı bir soluk yeşil ama güzel yakışıyor. Diğer çok canlı yeşil, tabii canlı yeşil seviyorsanız bilemem ama sarı zaten canlı. Yanında bir de böyle çok canlı yeşil olunca bilmiyorum, bana biraz sırıtır gibi geldiği için bu rengi tercih ettim ama tabii ki dediğim gibi zevkler farklı farklı olabilir. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bu yeşili yapacağız arkadaşlar. İkili trabzanlarla köşeyi oluşturacağız. O yüzden öncesinde şuradan başlamak daha mantıklı olabilir. Şöyle hemen alıyorum ben. Şunun tepesinden başlıyorum. Şu herhangi bir sarının tepesine, yaprağın tepe kısmına geldim. İpimi buraya sık iğne ile sabitledim. Sonra şurayı yapacağız arkadaşlar. Şimdi buraya 3 tane tekli trabzan yapıyorum. 3 tane tekli trabzan yaptım. Arada zincir yok. 2 kere doluyorum. Ve şuradaki ortasındaki, hani burada sonuncusunda 3 tane kutucuğumuz olmuştu ya. Bu ortasındakine 1, 2, 3 defa da çıktığım trabzan yaptım. Tekrar 2 kere doladım. Yine 1, 2, 3 defa da çıktım. Yine 2 kere doladım. 1, 2, 3 defa da çıktım. Şimdi 3 tane zincir çektim. Yine 2 defa doladım. Yine aynı yere 1, 2, 3 defa da çıktım. İkili trabzan yaptım. Köşemizi oluşturuyoruz şu an. Sonra tığ üstü aldım. Şu yanımdaki boşluğa hemen 3 tane tekli trabzan. Sonra buradaki üçünü birden birleştirdiğim kısmın tepesine bir sık iğne. Bakın şurayı yaptım şu an. Şu kısmı geldim, şuradayım. Yani şurada ne yapacağız? <coughs> Bir tanesi arada kalacak. Sonra şurada tekrar iki çiçeğin arasına kurmuş olacağız arkadaşlar. Şimdi burada ne yapıyoruz? Hemen ben de bakıyorum. Sık iğne ile ilerliyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 sık iğne yaptım bunun tepesine. Bir sonrakine geçiyorum. 1, 2, 3 tane sık iğne. Bir sonrakine geçiyorum. 1, 2. Burada sık iğne yapmıyorum sonra. Şimdi bakın, benim de kafam karıştı bir an. Şimdi şurada tepeyi öteye geçtiğimiz zaman şuraya köşeyi kuracağız. Yani şu ikisi ortasında kalacak. Doğru gidiyormuşum ya. Niye takıldıysam. 3 tane sık iğne yaptım. Sonra şuradaki yaprağımızın tepe noktasına bir tane daha sık iğne yaptım. Sonra yan tarafına geldim. Bir sık iğne daha.
Bir tane, şimdi buraya 3 tane tekli trabzan yapıyorum. 2 3. Şimdi iki kere doluyorum. Şu ortadakine 1 2 3 defa da çıktım. İkili trabzan yapıyorum. Daha köşemiz belirgin olsun diye ikili trabzan yaptık. Tekli trabzan yaparsak çünkü şu çiçeğin tepe noktası yüksek ya, burası aşağıda kalır. Hemen bir daha yapıyoruz. 3 zincirden sonra tekrar 3 tane daha tekli trabzan yapıyoruz. Şimdi tığ üstü aldım. Hemen yanındaki kutucuğa 3 tane tekli yaptım. 2 tane, 3 tane ikili yapmıştık burada köşede. Şimdi tekli yaptık. Şu tepe noktasına gelip bir tane sık iğne, boşluk 5 zincir çektiğimiz kutucukların içerisine üçer tane sık iğne, aralarda zincir çekmeden bir sonrakine gidiyorum. Üçer tane ilerliyorum. Tepe noktasına yine bir tane yapıyorum. Yine buraya tekli trabzan yapıyorum. Bakın şekil almaya başladı. İki tane içinde kalıyor. Şurada köşeyi yapıyorum. İki tane yaprak içinde kalıyor. Şuraya yine köşe yapacağız. Şimdi buraya 3 tane tekli trabzan yapıyorum. Şimdi iki kere doluyorum ve ikili trabzanlara geçiyorum. Yani bir köşemizi daha oluşturuyoruz burada. 3 zincir yine çekiyorum. Yine aynı yere. Şimdi tekli trabzanıma geçiyorum. Tepe noktasına yine sık iğne yapıyorum. Çiçeğin yaprağının yine üçer sık iğnelerle ilerliyorum arkadaşlar. Tepe noktasına yine sık iğne yapıyorum. Şimdi son köşemi oluşturacağım. Şimdi buraya 3 tane tekli trabzan yapıyorum. Şimdi ikili trabzanlara geçiyorum. Bu bizim son köşemiz. 3 zincir çekiyorum. Yine köşenin kalan kısmını oluşturuyorum.
Tekrar tekli trabzanımıza geçtik. Tepe noktasına yine sık iğne. Yine arada her bir kutucuğun üzerine üçer sık iğne yaparak ilerliyorum. Şimdi şuradaki hemen ilk sık iğnemizin tepesine geldim. Kaydırma yaptım. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Son sıradayız arkadaşlar. Burası hep tekli trabzan olarak ilerleyecek. Şimdi burada bu sırada bakın şöyle hemen şeklini elimizde düzeltelim mi? Gördüğünüz gibi kare şekline dönüşmüş oldu. Üstü gidilince tamamen belirginleşecek. Şimdi burada sık iğne yapmıştık ya, her sık iğnenin üzerine tekli trabzan yapıyoruz. Burada ikili trabzan, yine tekli trabzan, tekli trabzanların üzerine yine tekli trabzan. Yani bu sıra komple tekli trabzanlar sırası olacak ve karemiz tam bir şekil almış olacak. Biraz dikkat isteyebilir bu bölümlerde. Yoksa hiç zorlayan bir tarafı yok. Çok zevkle yapılabilen güzel bir model. Şimdi burada köşenin içerisine de 3 tane tekli trabzan yapıyorum. Arada 3 zincir. Tekrar 3 tane tekli trabzan şeklinde ilerleyeceğiz. Bir köşesini tam tamamlayalım. Sonra bakın şimdi tekli trabzanlar sık iğnelere geliyorum. Sık iğnelerin de üzerine tekli trabzan yapıyorum. Atlama yapmayın. Her birinin üzerine düzgünce yaparsak o zaman kare tam muntazam oluyor. Yoksa diğer türlü bir yeri çıkıntılı bir yeri girintili olunca hiç güzel göze hitap etmiyor. Evet. Şimdi köşeyi de gösterip sonra bitişte buluşacak şekilde ayrılalım. Yalnız şu köşeyi de bir daha göstereyim. Şimdi bu köşenin içerisine arkadaşlar üçer tane tekli trabzan yapıyorum. Sonra 3 zincir çekiyorum. Yine 3 tane daha yapıyorum. Şöyle. Motif büyük olunca ikiye katlayıp örmek daha kolay. Şu elimde gördüğünüz gibi.
Şöyle göstereyim hemen. Bakın düzeldi. Gayet düzgün. Tamamlayıp gelelim arkadaşlar. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Hemen şuradaki 3 zincir çektiğim kısmın üzerine kaydırma yaptım. Bir zincir çektim ve ipimi kestim. Şimdi şu yeşil ipi de bir gizleyelim. Şöyle hemencek. Şöyle biri <laughs> daha koyu, biri daha açık. Şu orta kısım bunda daha büyük olduğu için herhalde motif bir tık daha büyük duruyor. Çünkü bu kahverengi ip çok kalındı. Şöyle elimizle düzeltelim. Evet, çok şirin oldular ikisi de. Evet arkadaşlar, buraya kadar benimle birlikte ördüyseniz kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, yorumda bulunmayı lütfen unutmayın. Sevdiklerinizle kanalımı paylaşırsanız kanalımı büyütmeme yardımcı olmuş olursunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.